Kanal bir kez daha hacklendi. Tahminim şu anda kanalın tarihinde de bu süreçte de en kritik dönemlerden geçiyoruz. Samimiyetle söylüyorum. Çünkü biraz sonra anlatacağım kanalın hacklenmesinde de inanılmaz şeyler oluyor. Aklın mantığını almayacağı. Ama ben şunu söylemek zorundayım. Hani hakikaten belki tesadüf olabilir biraz sonra anlatacaklarım. Hiç alakası olmayabilir ama yürekten şunu söylemek zorundayım. Ne olursa olsun benim vicdanım bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin geleceği birazcık daha güzel olması için gerçekleri söylemekten vazgeçmeme el vermiyor. Bu da benim karakterim. Yapacak bir şey yok. O zaman anlatayım sizlere neler geliyor başımıza. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Bugüne kadar tüm kanal gelirlerimizi de sizler biliyorsunuz zaten tek tek hesabını vererek de bağışladık. Ancak bu dönem öyle bir dönem ki hakkımda açılan soruşturmalar ve ondan sonra uzun süreli mahkeme süreçleri için bir maddi maalesef gerekliliğimiz olduğundan dolayı şimdilik bu bağışları durdurduk. Ama namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum ki herkesin önünde, bakın yüz binlerin izleyeceği bu videonun önünde ben kendi adıma bir kez daha söz veriyorum. 10 yıl boyunca nasıl yaptıysak hesabı tek tek vereceğiz. Yine hesabı tek tek vereceğiz. Dolayısıyla o paralar kimsenin cebine falan gitmeyecek. Evet, mahkeme süreçleri olacak. Soruşturmada avukatlarımıza gidecek. Ama yarın bir gün inşallah tazminatlarla bu şeyleri aldığımızda yine nereye ne gitti, ne kadar gitti ve geri gelen paramız nedir bunları anlatacağız. Ve ardından bağışları yapacağız. Eğer becerebiliyorsak, umudum o ki becerebilmek. Yarın bir gün, işte yarın daha doğrusu önümüzdeki haftalarda kitap da çıkacak. Tüm bunların gelirleri, tazminatların gelirleri bir yerde biriktirip ardından hani ülkemizin geleceği için böyle daha zor durumdaki gençlere, ama bu sefer bizimki lise, ortaokul değil de yüksek eğitim seviyesindeki gençler için düşündüğümüz bir şey. Eğitim verilebilecek bir yapıya dönüştürmek. Yani yine bu ülke için harcamak. Dolayısıyla kimsenin cebine hiçbir şey girmeyecek ve her şeyi bugüne kadar nasıl objektif yaptıysak aynısı yapacağımızı söylüyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bizi sevenler, izleyenlerden bu dönem hakikaten en çok sizin desteğinize ihtiyaç duyduğumuz dönem. En kritik dönemlerden bir tanesinden geçiyoruz. Bunun farkındayım. Hiçbir korkum yok, onu söyleyeyim. Ben doğruları ve gerçekleri konuşuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. 800'den fazla video var. Hackleniyor, meckleniyor arada düşüyor ama <laughs> 800 civar video olması gerekiyor. Belki 1000 tane vardır abi. Hepsi orada abi. Binlerce video. Söylediklerim orada. Bir de eskiden bazı uyarılar yapmışım. Hani şunlar olsa daha güzel olabilir, şöyle olsa. Ya hepsinde de haklı çıkmışım. Bak insan bazen kendi şey diyor. Ulan çok haklıyım, haklıyım. Ama benim de şey var. <laughs> Konuşmuşum, aynısı çıkmış ya. Haklı çıkmışım. Ama dediğim gibi bazen gerçekleri, doğruları konuşmakta ne yazık ki yeterli olmuyor. Ben inanıyorum ki bazı şeyler yanlışlıkla yapılıyor şu anda. Şehven yapılıyor. Çok güzel bir sözdür bizde. Ülkede ne zaman bir şey hata yapılsa şehven yapıldı diye dilekçe yazarız. Notlarda falan hata oldum. Şehven, şehven. <laughs> Dolayısıyla şehven yapıldığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani iyi niyetli insanların böyle bir yolun böyle gitmesine izin vereceklerini düşünmüyorum. Ama bu başka bir konuydu dediğim gibi. Hacklenmemiz başka bir konu. Hackleniyoruz. <laughs> Daha da hackleneceğiz büyük ihtimalle. <laughs> İnanılır gibi değil. Şimdi birkaç gariplik var ama bizim hacklenmemizde. Her seferinde önlem alıyor. Şimdi bir tane, iki tane bilgisayarımızda erişim vardı. Bilgisayarı %100 güvenlik. Diğer bilgisayarda olan bir şey olabilir mi diye şüphelendik. Aslında o da güvenliydi. Ona format attırdık ve hiçbir şekilde ardından internete bağlanmadı. Hiçbir şekilde hesaplara giriş yapmadı ama yine hacklendik. Ya şimdi diğer bilgisayar aslında çok güvendiğimiz bilgisayar ama şimdi onu da format attıracağız.
Bizim hacklenmede iki tane çok garip durum var. Garip durumlardan bir tanesi biz hiçbir şey indirmedik. Hiçbir linke tıklanmadı. Yani bundan %100 eminiz çünkü o bilgisayarda asla böyle bir şey yapılmıyor. Ya dolayısıyla hani oradan bir hacklenmemiz yok. Şimdi hacklenmeyle ilgili ikinci sıkıntı yaratacak durum şu, şüphe yaratacak durum şu. Şimdi genelde bu hacklenme tarzlarına bakarsanız şunu göreceksiniz. Evet, büyük kanallar hackleniyor. Oraya Elon Musk çıkıyor, oraya bir tane de şey koyuyorlar, ne bu? QR kod. Oradan okutup para göndermeniz bekleniyor. Dolayısıyla o video ne kadar uzun süre canlı yayında olursa o kadar insanı kazıklayabiliyorlar. Bu arada sevgili Elon Musk ve bize hackleyenler, ya bak anlattım, bizim kanal fakir dolu. <laughs> Ya kimse size para falan göndermeyecek, boşa yapıyorsunuz. Elinizde veriler de var zaten. <laughs> Buradan Elon Musk'a sesleniyorum. Şimdi hocam, dedim ya, bu ne kadar uzun süre kanalda kalırsa o kadar iyi. Dolayısıyla bakın bütün bu hacklenmeleri geneline baktığınızda şunu göreceksiniz. Bu şifreler ele geçirildiğinde adamlar direkt hacklemezler. Hafta sonunu beklerler. Hafta sonunda hacklemek her zaman daha avantajlı. Niye? Çünkü YouTube Amerika hafta sonu daha az çalışan bu işleri yürütmeye çalışıyor. Bir anda o hacklenmelerin hepsi hafta sonu gerçekleşince başa çıkmaları daha zor oluyor. Dolayısıyla o canlı yayının hacklenmeden sonrasında dolandıracakları canlı yayın ilgili kanal daha uzun kalıyor. Neredeyse bütün hacklenmeler bu yüzden hafta sonlarına genelde denk getiriliyor. Bizimki çok ilginç. <laughs> Adeta bir memur gibi pazartesi yapılıyor her seferinde. Ve ileride anlatacağım, bu pazartesilerden bazıları da inanılmaz benim hayatımdaki başka bir süreçle şimdi bahsedemeyeceğim birebir denk geliyor. Yani hani gerçekten kötü niyetli değilim ama yani bu kadar tesadüf fazla geliyor bazen. Ama diyeyim hani hakikaten tesadüf de olabilir. Yani adamlar demişlerdir ki yani bu kanal fakir dolu zaten, biz bunu kafamıza göre arada hackleyip duralım. Pazartesileri olsun, o da adam memur. Pazartesileri sabah köründe gidiyor. Hani onu denk getirelim ki hızlıca kurtarsınlar. Belki iyi niyetlilerdir. Bugün de sabah 6:20 gibi şey oldu, hacklenme oldu. Ben zaten biliyorsunuz o saatlerde uyanığım. Mailleri cevaplarım. <laughs> Bu sefer cevaplayamadım. Hemen fark edince zaten 20 dakikada kurtardık. Tabii bazı videolar şey yapıyor ama hızlıca onlar da geri dönecek. Ama diyorum ya, çok ilginç tesadüfler. Hani tüm bu yaşadığım bu süreçte şöyle bir geride yaslanıp baktığımda ki hepsini zaten tek tek not alıyorum bugün yaşadıklarımı. Her şeyi A'dan Z'ye belgelerle not alıyorum. Çünkü geleceğe bunlar birer ne diyeyim hesap vereceğim. Hepimizin hesap vereceği elbette ki birer nüsha. Dolayısıyla bu nedenle her şeyi tek tek not alıyorum. Objektif olmaya çalışıyorum. Tabii ki insan olduğundan dolayı subjektif yargılarım olacak. Bir de profesörüm abi yani. Kesin ben subjektif adamım. <laughs> Profesör adam objektif olur mu? Olmaz abi. Ego büyük. <laughs> Şimdi dolayısıyla bu lafları da sokuyorum, bir de iyice düşman ediliyoruz. Neyse. Dolayısıyla hocam ben bunların hepsini tek tek not alıyorum. Ya bu tesadüfler silsilesi çok ilginç geliyor o yüzden. Ha dediğim gibi gerçekten kritik bir dönemden geçiyoruz. Bazı şeylerden bahsedemiyorum tabii ki takdir edeceğiniz üzere hukuki sebeplerle ama işte avukatlarımızdan şimdi birkaç danışmanlık alıyorum. Sağ olsun avukatlar, avukat arkadaşlarım, dostlarım yardımcı oluyorlar. Ama bu süreçte çok daha dikkatli olmak zorunda olduğum farkındayım. Çünkü hani ileride daha net konuşabileceğim ama hani ağzıma ufacık bir hatalı, bakın hata virgülü yanlış yere koymuşum gibi durumlar bile bambaşka noktalara getirilebiliyor.
Elbette ki hani kamuoyunun vicdanı önemli olan bence. Kamuoyunun vicdanında nasıl yargılanacağımız bence asıl önemli olan. Günü geldiğinde de hepimiz her şeyi zaten konuşabilecek hale geleceğiz inşallah. Konuştuğumuzda da her şey ortaya çıkacaktır diye umut ediyorum. Dediğim gibi ben hala şehven bazı hataların yapıldığını düşünüyorum. Yoksa hani bizim iyi niyetimiz baki. Bizim bu ülkenin geleceği için bir şeylerle mücadele ettiğimiz baki. Bunun aksinde en ufak ortaya bir tane iddia, bir tane görüntü, bir tane cümle koyulamayacağı baki. 800 videoda, binlerce saatlik videoda. Bugüne kadar bütün gelirlerimizi bu ülkenin geleceği için köy okullarımıza, depremzedelere yaptığımız bağışlar ortada. Dolayısıyla bizim hiçbir kötü niyetimiz yok. Olmayacak da bundan sonra da. Ama hani sizlerden ricam bu hacklenmelere birazcık daha sabır göstermeniz. Belli ki bir süre daha olacak. Biz bütün önlemleri alacağız. Aslında bunun önlemi aslında şu olması gerekiyor. Bütün bilgisayarı, telefonumu da. Bu arada telefonla hacklenebiliyor mu bilmiyorum. Bilenler lütfen yardımcı olabilecekler de istatistikveanaliz@gmail.com'dan bize mail atsın. istatistikveanaliz@gmail.com kanalın ilk adı. O zamanlar istatistik anlatıyordum be, memlekete faydalı olmak için. Sonra baktım ki öğrenen yurt dışına gidiyor. Dedim başka bir günaydın, çok teşekkürler. Baktım ki öğrenen yurt dışına gidiyor. Bu sefer dedim ki Türkiye'de başka bir sorun var. Liyakat. Hani ülkenin geleceği için de bir şeyler yaptık da neyse. İşte o eski mail adresimize mail atabilirsiniz hocalarım. Hani güvenlikle ilgili nasıl bir sıkıntımız olabilir? Siz de fikirlerinizi yazın lütfen. Benim göremediğim, bilmediğim bir şey var. Çünkü hani dediğim gibi ya o kadar az kişiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve o kadar acemice yapıyoruz ki belki bizde de bazı eksikler vardır ama mantıken düşünüyorum olmaması gerek. Yardımcı olacakları da bekliyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Hani bu süreçte bize destek vermek adına videolarımıza hani önümüzdeki dönemde, bu önümüzdeki dönemde maalesef uzun. Sizden uzun süre bunu isteyeceğim. Yani kısa sürmüyor biliyorsunuz ki Türkiye'de adalet süreçleri. Dolayısıyla bu uzun vade boyunca videolarımızı beğenmesinizi de sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Like tuşuna basmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Eğer varsa gücünüz katıldan hayatımda ilk kez fark ediyorsunuz ki bu dönemde katıl aboneliklerinizi açmanızı rica ediyorum. Çünkü bu süreçte en iyilerle çalışmak zorundayım. Herhangi bir hata yapmamak zorundayım. Bu ülkenin güzel bir geleceği olabilmesi için doğruları en doğru noktadan, en ufak bir hata yapmadan yapmak zorundayım. Bunu da yapmak için elimden geleni yapacağımı söz veriyorum. Çünkü bu ülkeyi çok seven insanlar olduğunu biliyorum. Ben de çok seviyorum. Bu ülkenin daha güzel bir geleceği olmasının için de sonuna kadar mücadele etmekten vazgeçmek gibi bir niyetim de yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorum ki sonuna kadar destek olacaksınız. Çok daha güzel günlerde görüşeceğimizden de eminim. Hoşça kalın. Bu arada moral bozmak yok. Kimse benim moralim bozuk olduğunu düşünmesin. Buradayım ve buradayım. Kemal Kılıçdaroğlu olmadı. Son esprim de buydu ama hiç olmadı. <laughs>